Ah çocuklar ah, ben size demedim mi? Söylediklerim tek tek çıkmadı mı?
Tamam Ergun Bey. Büyük adamsınız, ermiş gibisiniz.
Ben demiştim demenin şimdi ne yararı var Ergun Bey?
Ben sana uyarmadım mı Kanarya? Uyardım. Vakit varken kendinize bir iş bakın demedim mi? Patrona da söyledim. Bu gidiş gidiş değil dedim. Ama sakalım yok ki sözüm geçsin.
O kadar biliyorsan müdürüm affedersin, kendin kurtarsaydın şirketi.
Abbas sen öyle lafa girme bakalım. Zaten canımız burnumuzdan geliyor. Ha, bu çay, ben senden kahve istedim.
Kahve kalmadı müdürüm affedersin, bu da çayın sonu.
Ama bakmadan açma.
Olan oldu müdürüm affedersin, canımızı alacak değiller ya. Kim? Küçük beyler.
Merhaba.
Hoş geldin babam affedersin.
Biz geldik.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Ne haber Zeynep? İyilik.
Haberler iyi, haberler bomba gibi. İkimiz de işe girdik.
O öyle mi? Tebrik ederiz efendim.
Simitleri bırakın hepinize pizza ısmarlıyoruz.
Ergun amca, hayrola ne oluyor hepinizin yüzünden düşen bin parça?
Hiç sormayın efendim. İçimiz parçalanıyor. Biraz evvel haciz memurları geldi. Tek tek ne varsa yazdılar efendim.
Eyvah. Amcamla babamın haberi var mı bundan?
Yok henüz söyleyemedim efendim. Allah canımı alsa da böyle bir kötü haberi söyleyemez olsaydım. Bu toplantı işi kötü çocuklar. Nereden çıktı şimdi birdenbire?
Niye kötü olsun Ergun Bey? Durumu konuşacağız herhalde.
Ergun Bey kötü diyorsa kötüdür Bülent, itiraz etme.
Siz işin ciddiyetini daha kavrayamadınız kızım. Bu toplantı tasfiye toplantısı.
Tasfiye mi?
Tasfiye ne demek müdürüm affedersin?
Kapatıyorlar şirketi Abbas Bey, aç gözünü. Kapıya kilidi vuracaklar, biz de kapının önüne.
Sizin hayal gücünüze de hayranım yani Ergun Bey. Tam işler düzelmişken nereden çıkarıyorsunuz tasfiyeyi falan?
Konuşuyor bacım affedersin cıvık cıvık işte.
Sen her şeyi bunu sokma Abbas Bey, yallah. Bu iş şakası yok kızım. Dünya savaşı kapıda, işler berbat. Bak benim için hava hoş, ben nasıl emekliyim almışım.
Doğru, bizim iyiliğimizi düşünüyorsunuz değil mi Ergun Bey?
Tabii sizi düşünüyorum kızım. Mahir tazminatınızı kaptırmayın. Para mara alacağınız yok. Hiç olmazsa birkaç senet kapmaya bakın.
Buyur babam.
Günaydın arkadaşlar, nasılsınız?
Bomba giydi benim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Barış da gelmiş.
Geldi mecburen, annesinin anneannesinin de işi var.
Bize kaldı kartal yeğenim.
Canım benim, ne tatlı şeysin ya. Bak bak.
Lütfen, lütfen mesai arkadaşlarınızla laubalilik etmeyiniz Demet Hanım. <laughs> Barış Bey, şirketimizin yeni elemanı. Kendisini bordroya geçirir misiniz lütfen Ergun Bey?
<laughs> Çok şakacısınız efendim.
<laughs> Ne konuşuyordunuz öyle hararetli hararetli?
Şey diyordum efendim ben, e, şey...
Ergun Bey bize moral veriyordu.
Oo, toplantı başlamış galiba.
E, siz gelmeden başlar mıyız efendim? Buyursunlar, hoş geldiniz.
Günaydın.
Abi gel bak kim var burada?
<laughs> Gördüm, gördüm, gördüm. Ah, hoş geldin Barış'cığım. Oh, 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 bu ne şeref, bu ne şeref.
Yeni yönetim kurulu üyemiz amca.
Hayrola yeğenim? Artık ihtiyarları görmek istemiyorsunuz galiba.
<laughs> Korkulur bunlardan vallahi abi.
Oturun, oturun, oturun.
Ha şöyle, artık hepinizi neşeli görmek istiyorum. Moral bozmak yok. Şükrü işler çok iyi. Özge bu sabah bize moral verdi.
Özge mi?
Bizi zor durumdan kurtarmak için babasından kalan bazı malları satmayı düşünüyor.
Çok iyi bir haber de ya mahcup etti bizi ya.
Yok canım yok. İnşallah buna gerek kalmaz, biz de düze çıkarız.
İnşallah babam affedersin.
Affedersiniz ama hani şirket tasfiye ediliyordu Ergun Bey?
Tasfiye mi?
Ne tasfiyesi?
Şey efendim, beni yanlış anladılar.
Ya Ergun nereden çıkartıyorsun bunları sen?
Cıvık babam, cıvık affedersin. İşi gücü bozgunculuk.
Ne dedin sen? Gelsene sen şöyle biraz.
Geldim bak, ne olmuş?
Bak ben sana şey karışma demedim mi?
Sen de konuş böyle uğursuz uğursuz.
Bak bana bak, fena yaparım seni ha.
Yap bakayım hadi.
Bak fena yaparım.
Güzel güzel konuşuyoruz. Ne oluyor size ya?
Canım benim ne güzel uyuyor, melek gibi.
Hakikaten melek efendim. Tabii anne baba güzel olunca maşallah Allah bağışlasın.
Yağ var, bal var.
Uyanırsa görürsünüz melek mi şeytan mı? Bütün gün kök söktürdü bize.
Ne yapıyoruz Ali, gidiyor muyuz sinemaya?
Gideriz, bir yerde bir şeyler de yeriz.
Oh efendim ne güzel, en iyisini yapıyorsunuz.
Baba hadi çıkmıyor muyuz?
Geliyoruz oğlum, ne bağırıyorsun öyle?
Ali uyandırdım bebeği. Ağlama canım, ağlama. Oo, oo.
Aslan Barış ayağı uğurlu geldi. İlk protokolü imzaladık.
<laughs> Bence her gün gelsin. Baksana Ali bakıyor nasıl olsa.
<laughs> Vallahi ömürsünüz efendim.
Dalga geçme baba ya. Baksana saçlarım beyazlaştı.
Hadi biz çıkıyoruz çocuklar.
Güle güle efendim.
Yarın görüşürüz.
Güle güle, görüşmek üzere.
<laughs>
Ha.
Neredeymiş benim torunum?
Ha, torunum burada Nazancığım. Dikkat edersen biz de buradayız ama değil mi?
Gözü torunundan başkasını görmüyor.
Çocuklar yatın kalkın. Şevket Bey gibi bir patronunuz olduğuna dua edin. Baba adam baba. Nasıl yemeğe çağırdı bizi işler düzelince moral yemeği.
Ay hayret bir şey. Bu ne değişiklik böyle? Daha bu sabah hepinizi kapının önüne koyacaklar diyen siz değil miydiniz?
Bakma bacım affedersin. Konuşuyor işte cıvık cıvık.
Dua et Abbas moralim yerinde. Seninle uğraşamam şimdi. Çocuklar yarın karnınızı fazla doyurmayın. Akşam kim bilir neler yiyeceğiz.
Bütün gün aç mı duracağız Ergun Bey?
Yok daha neler. Bu akşam da yemek yemeyelim isterseniz.
Allah gözünü doyursun müdürüm affedersin.
Senin gözün doyursun. Size iyilik yaramaz zaten. Nankör.
Giderken bir şeyler alsak mı Demet?
E, herhalde Bülent, tatlı falan almak lazım ya da Mine Hanım'a bir çiçek.
Mine Hanım hiç sevmez böyle şeyleri. Şimdi Şevket Bey'in başın etini yiyordur. Bu yemek işini nereden çıkardın diye.
Ayıp müdürüm ayıp affedersin. Dedikodu yapma.
Sus! Ne dedikodusu? Hadi sen şu lambaları söndür.
Tamam tamam söndürürüz.
Dedikoduymuş. Hadi çocuklar hadi.
Başka bir şey var mıydı Ergun?
Şey efendim, bizim kanal ile Demet kredi kartına biraz yüklenmişler. Borçlarını da ödeyememişler. Ben durumu biraz anlattım ama.
Tamam tamam, kapatmaya çalışırız. Ama söyle böyle hesapsızlıklar yapmasınlar. Savaş ortamındayız ya.
Haksız da efendim, bunlar genç, savaş maç dinlemiyorlar ki.
Hepsi böyle, ne yapalım vereceğiz.
Yüzünüze diye söylemiyorum efendim, büyüksünüz vallahi. Yatsınlar kalksınlar da sizin gibi patronlar oldu da dua etsinler.
Aman aman istemez.
Cem Bey nasıl oldu efendim? Ne demişler dünkü muayenede?
Sorma Ergun.
Başımıza iş açtı. Bir ay daha gelemeyecekmiş.
Vah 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 efendim. Desenize bütün işler size kaldı yine.
Kaldı ya. Biz de oğlumuz yükün bir kısmını üstümüzden kaldırır diye düşünüyorduk. Hatta erken emekliliği bile düşündüm.
Aman efendim yapmayın. Gençler sizin yerinizi doldurabilir mi? Ne varsa sizde var. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Öpeceğim efendim.
Yok, istemem.
İçimden geldi efendim. Lütfen Cem Bey'i de benim yerime böyle öpün efendim. <laughs> Tekrar geçmiş olsun.
Haksızlık bu vallahi. Biz burada borçlarımızı kapatalım diye kıvranıyoruz. Milletvekilleri maaşlarına sekiz yüz milyon zam yapıyor.
Çok ayıp ya. Olur mu böyle şey? Cumhurbaşkanı veto eder herhalde.
Aa, ne oldu Ergun Bey, söyleyebildiniz mi?
Söyledim kızım, söyledim.
Ne dedi peki?
Merak etme Kanarya. Ödeyeceğiz borcumuzu.
Sağ olun Ergun Bey. Uykularımız kaçıyordu vallahi.
Önce olmaz mı olmaz dedi ama ağzından girip burnundan çıktım. Zorla kabul ettirdim çocuklar. Siz daha benim kıymetimi bilmeyin bakalım. <laughs>
Ay aşk olsun Ergun Bey. Bilmez miyiz biz sizin kıymetinizi?
Veliaht Bey de tendonunu koparmış galiba ameliyat yerinde.
Aa, aa, peki ne olacak şimdi?
Ne olacak kızım? Bir ay daha yatacak evde. Aman daha iyi, biz de kafamızı dinleriz he.
O ne kelime müdürüm affedersin. İnşallah sen bacağını kırarsın da biz kafamızı dinleriz.
Ne dedin sen, ne dedin?
Duydun dediğimi affedersin.
Bana bak Abbas Bey, terbiyeni kırarım bacaklarını senin.
Ha kır bakayım, kır gel gel.
Ergun Bey!
Sen de tut çeneni biraz Abbas abi.
Ama konuşuyor babam cıvık cıvık affedersin.
Sensiz yok, terbiyesiz!
Hop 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 hop, ne oluyor ya? Zaten canımız burnumuzdan geliyor, bir de sizinle uğraşmayalım.
Buyurun efendim, kusura bakmayın, tepeme attırdı efendim, kızdırdı beni.
Bir gün benim tepem atacak, o zaman göreceksiniz gününüzü.
Hoş geldiniz Şükrü Bey.
Merhaba çocuklar.
Efendim lütfen kusura bakmayın, tekrar özür dilerim. Niye canınız sıkı sizin?
Bırak Ergun, şimdi bir de sana dert anlatmayalım.
Küçük veliaht da bunalımdaymış çocuklar. Nişanlısından ayrılıyormuş.
Sen de kına yakarsın affedersin.
Ayrılmaz onlar Ergun Bey. Daha önce çok duyduk bunları.
Heh, bulmuşlar böyle şeker gibi babaları, şımardıkça şımarıyorlar. Sen de burada kredi kartı borcunu nasıl ödeyeceksin diye düşün bakalım Kanarya.
Bak yine kapı dinlemeye gitti, gördün mü?
Bırak bacım affedersin, gitsin kırdırsın kafasını.
Boşuna konuşuyorsunuz vallahi. Adamın huyu bu. Alışamadınız mı hala?
Neydi bu ses Şükrü?
Şey sesi olabilir abi. Ergun'un kulağın kapıya sürtünme sesi.
Gene bizi dinliyor değil mi?
Bırak dinlesin abi. Amerika'nın Afganistan'ı işgal planı gibi gizli şeyler konuşmuyoruz ya.
Şey efendim ben...
Burada mıydın Ergun? Biz de senden bahsediyorduk.
Öyle mi efendim, ne diyordunuz?
Acaba şu kapıya şöyle küçük bir pencere yaptırsak diyorduk. Senin işini kolaylaştırmak için.
En iyisi kapalı devre televizyon yaptıralım abi. Olanı biteni masasından izlesin.
<laughs> İkiniz de çok şakacısınız efendim. <laughs> Ben şeyi sormaya gelmiştim. O... Şey...
Ergun Bey, hadi gelin artık. Yakalanacaksınız yine.
Zorla kırdıracak kafasını bacım affedersin.
Bu sefer iş ciddi galiba Demet. Ne konuşuyorlar dersin?
Bilmiyorum. Şimdi gelince öğreniriz.
Felaket çocuklar. Savaş çıkmak üzere.
Ne savaşı Ergun Bey?
Bu sefer çok fena kapışacaklar bunlar Kanarya. Na şuraya yazıyorum.
Tükürükleme şurayı müdürüm affedersin.
Tamam Abbas. Zaten benim derdim bana yatıyor. Fazla konuşma.
Ne duydunuz Ergun Bey? Siparişlerin iptal edilmesine mi sinirlenmiş Şevket Bey?
O da var da kızım. Esas karısının lüzumsuz harcamalarına bozulmuş. Bu ne ya? Herkes bozulur tabii. Rakamları bir görseniz çüş dersiniz.
O kadar da değil Ergun Bey.
Vallahi az bile söylüyorum Kanarya. Karısı gelini bir taraftan, Ali Bey bir taraftan batırdılar şirketi.
Yani siz de bayılıyorsunuz bu şirketi batırmaya Ergun Bey.
Sen batarsın inşallah.
Abbas Bey, Abbas Bey haddini bil. Duymuyorum sanma.
Bana sorarsan ikiniz de çocuk gibi davranıyorsunuz baba. Ya otuz yıllık karını tanımıyorsun sanki.
Tamam oğlum fazla uzatma. Sen git işinin başına.
Ha, o siparişleri de dert etme kendine baba. İkisi gider, dördü gelir. Bize de biraz güven.
Tamam tamam.
Şey, özür dilerim efendim. Ee, ben de şey için geliyordum size.
Ne için Ergun Bey?
Şey için efendim. E, Sofya biletleriniz akşam üzeri gelecekmiş acenteden.
Acelesi yok Ergun Bey. Yarın da gelse olur onlar.
Efendim Şevket Bey'i merak ettik. Çok bozuk morali.
Yok canım, konuştuk biraz.
Vah efendim vah. Yeni yılda uğurlu gelmedi bize.
Durun Ergun Bey, daha dün bir bugün iki. Açılır işler. Siz gönlünüzü ferah tutun.
İnşallah efendim, inşallah. İnşallah. Vah vah eyvah çocuklar eyvah yandık. Veliaht Hazretleri de çökmüş. Bu gidişle Ocak ayını bile çıkaramayacağız.
Konuşuyor gene bacım affedersin uğursuz uğursuz.
Bana bak Abbas. Şu gelen kimse yatak ona dua et. Bakma yüzüme, aç kapıyı.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Abbas Efendi.
Efendim buyursunlar. <laughs>
Abim burada mı?
Burada efendim, odanızda.
Ali de geldi mi?
Henüz gelmedi Şükrü Bey.
Ali Bey biz de merak ettik. Ne oldu acaba efendim?
Bırak ya Ergun, zaten yapmışsınız yapacağınızı.
Aa, ne yapmışız ki efendim?
Soruyorsun bir de. Mahalle kadınları gibi dedikodu yapmışsınız.
Şey, Şükrü Bey.
Aşk olsun abi. Mine'ye hiç yakıştıramadım şu yaptığını.
Ne oluyor Şükrü? Merhaba demek yok mu?
Onu ne diye ilgilendiriyor Ali'nin ne kadar para harcadığı? Sonuçta o da bizim cebimizden çıkıyor.
Bana bak Şükrü. Zaten asabım bozuk. Bir de öyle azarlar gibi konuşma benimle.
Bırak abi ya. Bizim asabımızı hiç düşünen yok ama. Ya dolaşma şöyle ayak altında be.
Şey, efendim ben şey diyecektim.
Şükrü geç otur şuraya dedim.
Hadi ya, senin karşında çocuk yok.
Ama şey... Bana efendim, efendim.
Şükrü gel buraya! Şükrü! Gel buraya!
Nerede o? Ha? Nerede o? Nerede?
Şey, kim nerede efendim?
Çekil durma ayak altında kazık gibi.
Kimi aradınız?
Kimi arayacağım gerizekalı, kocamı arıyorum.
Ha, Raşit Bey mi?
Evet, Raşit.
İçer, İçeride yoktur efendim. İçeride Şükrü ve Şevket Bey var.
Sen benim gözüme baksana. Yutmam ben bunları. Nereye sakladınız benim kocamı?
Ya saklamadık. Hesap yapıyorlar içeride. Vallahi Şükrü Ama bir, bir dakika.
Ben senin hesabını görürüm.
Bir dakika Allah aşkına.
Ne oluyor ya?
Eğer gene Ergun'sa...
Ne yapıyorsunuz Nimet Hanım?
Isırdı efendim. Benim de burnumu ısırdı.
Sus şimdi kulağını ısırdı.
Ay inanın Raşit Bey'in ikizi gibi oldunuz Ergun Bey.
Gülme kızım öyle. Bunun şakası yok.
Ay özür dilerim. Vallahi sinirimden gülüyorum.
Ben de vallahi Ergun Bey.
Kusura bakma Ergun'cum. Benim yüzümden senin burnun da kazaya uğradı.
Görünmez kaza efendim. Ne yaparsınız?
Ama sen de hak ettin müdürüm, affedersin. Ne girdin öyle kadının ağzının içine kadar?
Hadi oradan hadi. Git çayları tazele.
Biz ne yapıyoruz affedersin?
Kurabiyelerinizi yesenize çocuklar, kalmasın.
Yiyoruz Raşit Bey, merak etmeyin, kalmaz.
Aman efendim tazeymiş, ne zahmet ettiniz. <laughs>
Afiyet olsun Ergun'cum, ne zahmeti. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ha, aklımdayken söyleyeyim çocuklar. Bu dışarıdan gelen zarfları, paketleri falan dikkatli açıyorsunuz değil mi? Şarbon tehlikesi dolaşıyormuş ortalıkta. Aman!
Duydun mu kızım, size söylüyorum.
Duyuyoruz herhalde Ergun Bey. Biz de ayda yaşamıyoruz. Aldık önlemlerimizi.
Bir de şarbonla marbonla uğraşmayalım kızım. Ha, Nimet Hanım kaçta gelecekti efendim?
Bilmiyorum Ergun, Şevketler konuştu. Bence boşuna uğraşıyorlar. Biz o kadınla dünyada anlaşamayız.
Allah yardımcınız olsun efendim. Sizinki de sızlıyor mu?
Burnun mu Ergun'cum? Ha, hiç sorma. Zonk zonk atıyor.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz Özge Hanım.
Nasılsınız Raşit Bey?
Nasıl olabilirim Şevketçiğim? Görüyorsun halimi.
Hakikaten felaket bir durum efendim. İnsanın başına gelmeyince anlayamıyor.
Bak başımıza ne işler açtın kızım. Gurur duyuyor musun yaptığında?
Ortalığı kendiniz karıştırdınız Raşit Bey. Ben sadece hakkım olanı istedim.
Ben de hakkımı istiyorum kızım. Annenden ayrıldıktan sonra sürüneyim mi bu yaşta? E bari sen anla beni.
Hayır, hiç anlamıyorum. Evmiş, arabaymış. Kendiniz de nasıl hak görüyorsunuz böyle şeyler istemeyi?
Sakin ol Özge. Uzun uzun konuşup anlaşacağız.
Hoş geldin babam.
Hoş bulduk Abbas Efendi. Bize çay yok mu?
Emrin olur babam, affedersin.
Kurabiye yer misin Şevketçiğim?
Hoş geldiniz Nimet Hanım, buyurun.
Hoş bulduk. Çok bekletmedim inşallah.
Hayır hayır. Tam zamanında geldiniz Nimet Hanım.
Hoş geldiniz efendim, buyursunlar.
Merhaba anne.
Aa, merhaba canım kızım.
Hayrola Raşit, dargın mıyız?
Onu sen daha iyi bilirsin Nimet.
Ben buraya dostça elimi uzatmaya geldim. Kavga etmeye değil. Burnunuzu ısırdığım için sizden özür dilerim.
Aman efendim ne önemi var? Allah başta keder vermesin.
<laughs> Ben de size pasta getirdim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Biz yedik tatlımızı Nimet. Ben kurabiye almıştım.
Hiç uğraşma Raşit, beni sinirlendiremezsin. Bugün melekler gibiyim.
Ne bakıyorsun lan pasta, gitsene pastayı.
Anne gel sen böyle otur.
Raşit Bey siz de benim yanıma gelin şöyle.
Geleyim Şevketçiğim, geleyim. Ne olur ne olmaz aramızda bir masa bulunsun.
İşi formalitelere boğmayalım Raşit. Hemen konuya girelim.
Bence de Nimet. Herkesi boşuna meşgul etmeyelim. Zaten benim sana bir düşmanlığım yok.
Benim de sana bir düşmanlığım yok Raşit.
Ha şöyle. Güzel güzel konuşunca ne iyi anlaşıyorsunuz.
Biz her zaman iyi anlaşırız Şevketçiğim. Nimet istediklerimi verirse bu tatsız konu çabucak kapanır.
Bak Raşit, ben boşanmayı kabul etmezsem mahkeme en az iki üç yıl sürer. Sen zaten o zamana kadar ölürsün.
Hangimizin daha önce öleceği hiç belli olmaz Nimet.
Dur Raşit Bey, kadın sözünü bitirsin.
Biliyorum Raşit, sen benden daha evvel öleceksin. Boşansak da boşanmasak da her şey Özge'ye kalacak.
Görüyorsun değil mi Şevketçiğim? Konuşmak mümkün değil bu kadınla.
Ne demek bu kadın Raşit? Senin muhatabın benim. Ne söyleyeceksen bana söyle. Hem öyle aç gözler gibi evler, arabalar isteme ne oluyor? Mezara mı götüreceksin bunları?
Anne lütfen.
Herhalde bu yaştan sonra evlenecek halin yok.
Belki evlenirim Nimet. Nereden biliyorsun?
Evlenemezsin Raşit. Neyle evleneceksin? Bana bile kocalık görevlerini doğru dürüst yerine getiremiyorsun. Sümsük.
Bana bak Nimet. Ben herkesin içinde erkekliğime laf söyletmem.
Söylersem ne yaparsın tahta kafa?
Aman efendim! Aa, ayağıma basıyorsunuz efendim.
Otur Raşit Bey, siz de oturun Nimet Hanım.
Öyle gözlerini patlata patlata bakma, oyarım gözlerini. Demek evlenirsin ha?
Anne kendine gel.
Otur dedim Raşit Bey.
Beni değil Şevketçiğim, onu tutun.
Bırakın oyayım şunun gözlerini.
Yeter be yeter. Burada işi gücü bırakıp deli gül abiciliği yapıyoruz. Ne haliniz varsa görün.
Evet.
Bülent Gümrük'e gidecekler. Birkaç imza gerekiyormuş.
İyi atalım bakalım.
Efendim sizi burada görmek ne güzel böyle maşallah. Nazar değmesin. Neydi o ayrılık günleri?
Ne ayrılığı canım?
Biz hiç ayrılmadık ki Ergun amca.
İyi hadi oğlum siz, siz işinize bakın hadi. hadi.
Hoşçakalın.
Güle güle kızım. Ya Ergun sen de ne biçim konuşuyorsun? Zaten havadan nem kapıyorlar.
Efendim vallahi içimden geldiği gibi konuştum. Kötü bir niyetim yoktu ki. Samimiyetle.
Neyse neyse. Nereye, nereye imzalayacağım?
Şey vallahi efendim şimdi çok üzüldüm. Acaba farkında olmadan kalplerini mi kırdım çocuklara?
Ya Ergun tamam kapatalım şu konuyu.
Bir tane şuraya efendim.
Bunlara ne söylesen kabahat var. Ne zaman kızacakları, ne yapacakları belli değil. Anormal aile, anormal.
Yavaş Ergun Bey duyacak ha.
Nasıl diyorsun? Kötü bir şey mi söyledi? Karar ya.
Ne oldu yine Ergun Bey?
Hiç kızım. Hani böyle Zeynep Hanım'a siz böyle görmek ne güzeldik. Hadise oldu. Vay efendim niye karıştırıyormuşum eski konuları. Ya bunların sağ solu belli değil. Anormal bunlar, anormal aile.
<clears throat> Hoş geldiniz Şevket Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin babam, affedersin.
Kimmiş o sağ solu belli olmayan anormaller Ergun?
Şey efendim, bizim uzaktan bir akrabalar var da.
Allah belalarını versin. Bizim de öyle uzaktan bir akrabamız var. Sabah sabah telefon etti, kalpten geberiyorduk.
Aman Allah korusun efendim. Hayırlı, kim bu?
Kim olacak? Tahta kafa. Ben adam değilmişim. Ondan sonra benim yüzüme bir daha bakmayacakmış.
Çok çirkin.
Tahta başı paralansın inşallah, affedersin.
Tüh, nankör. Sizin ona yaptığınız bu kadar iyilikten sonra.
Hayır ya, bir gün sıkacağım gırtlağını, elimde kalacak.
Haklısınız efendim, ben de olsam ben de sıkarım öyle. Puh, Allah kahretsin. Puh. Niye söylüyor bunları?
Hasta, hasta.
Hakikaten hasta.
Puh yüzüne, puh rezil.
Sen de ikide bir de tükürüp durma be. Zaten canım sıkkın.
Özür dilerim efendim, tutamadım kendimi. Bakın nasıl sinirlendim ben de.
Bakın son defa söylüyorum. Bu şirkete ne tahta kafa ne Nimet Hanım adım atmayacak.
Aman efendim tabii siz bana bırakın, siz bana bırakın. Duyma bas.
Sen bu emri verdin ya babam, affedersin, hiç merak etme.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Şükrü.
Ya hayrola, ne oldu, neye bağırıyorsun gene?
Yok bir şey. Sabahtan beri kafam çok bozuk.
Efendim çok bozuk. Raşit Bey sinirlerini bozmuş. Telefonda neler söylemişler.
Allah Allah, onlar da iyice başına bela aldılar seni ya. Hadi gel içeri.
Hakikaten bela efendim, hakikaten bela. Bunların haddini bildirmek lazım.
Takıldı yine peşlerine.
Huyu böyle demek, dayanamıyor adam.
Huyu bassın affedersin.
Zaten sabah sabah Mine ile Özge de canımı sıktılar. Neymiş efendim? Cem Bey'i yürütmüşüm de onu tekrardan hastanelik etmişim. Ya ben bu kadar vicdansız adam mıyım?
Ne münasebet efendim, vah vah, çok üzmüşler sizi. Sizin gibi iyi kalpli bir insana yapılır mı bu? Öpeceğim efendim.
Dur şimdi! Sırası mı şapur şupur? Adam da konuşuyor şurada.
Evet Ergun ya, adam bir şey anlatıyor, dur biraz.
Efendim haksızlıklara dayanamıyorum. Bak yağ yaptığım için söylemiyorum. Vallahi yağ yapmıyorum ama üzüldüm efendim. Öpeceğim.
Ya!